TRaderSemih ben. Yaklaşık 3-4 gündür süren bir Nasdaq işlemim var. Onu bahsetmek istiyorum bugün. Fazla uzatmadan konuya geçelim. Şöyle 4 saatlik bir grafiğe baktığımız zaman yükseliş trendinde olduğunu görüyoruz. Şimdi şu çizgileri sizin anlayabilmeniz için, yani daha rahat görebilmeniz için çizdim. Şimdi 4 saatlikte swing high ve low'u belirledim. Şöyle. Belirledikten sonra external low ve high bölgesini belirledim. 4 saatlik yüksek zaman diliminde. Daha sonra fiyatın olası tepki alabilmesi için bir Fibonacci oluşturdum. Ve fiyatın algoritmik olarak çalışabileceği alanları işaretleme gereksinimini duydum. Fibonacci'yi bu şekilde kullanmam benim fiyatın Fibonacci değerlerine saygı duyup duymadığına bakmak ve 0.5 bölgesinin, yani insan psikolojisi adı altında geçen de diyebiliriz, 0.5 bölgesinin geçerliliğinin nedenli olduğuna bakmak amacıyla Fibonacci'yi çizdim. Fibonacci çizdiğimde low'dan high bölgesine 886 ve özellikle 618 bölgeleri çok fazla dikkatimi çekti. 4 saatlik grafikte. Tabii bu şeyi şuralarda falan hazırladım chart'ı. Sonra takibine geçtim tabii. Daha sonra baktığım üzere 618 ve 886 seviyeleri aktif çalıştığı için burada şöyle bir yorum yaptım kendimce. Fiyat algoritmik olarak şu anda piyasada iyi anlamda çalıştığını düşündüm. En azından bu swing hareketin devamlılığı açısından algoritmik hareketlerin artacağını ve 886 bölgesine de yani şöyle söyleyeyim, insanları patlatabilme ihtimali daha fazla olma ihtimalinin olduğunu düşündüm. Bu şu anlama geliyor. Yani fiyatın alt zaman dilimlerinde, yani LTF grafiklerinde uzun fitillerle insanları stop edebileceği anlamına gelir şeklinde bir düşüncem vardı. Neyse, 4 saatlik grafiği çizdikten sonra şu Fibonacci'yi kaldırarak temiz temiz şey yapalım.
Ana likit alanlarını çizdim ben. Şu anda alınmamış olanları. Ve fiyat şu low ve high bölgesinde sıkışmış bir durumda düzeltmesini yapıyor. Şimdi bizler düzeltme hareketlerinden de işlem kovaladığımız için çift yönlü işlemlerde böyle bir plan hazırladım. Sabit, kısa. Tabi detayına da inebilirdim ama inmek istemedim. Diğer paritelerde trade ettiğim için. Neyse, saatlik grafiğe bakacak olursak şöyle. Bakın, saatlik grafikte fiyat şöyle bir swing hareket oluşturdu. Yani devamlılığını oluşturdu. Şöyle yanlış çizdim, bir dakika. Şuradan alırsak high bölgesi. Bakın, bu klasiktir, yani swing high low muhabbetinde klasiktir. Akabinde fiyat düzeltmesini derin bir şekilde yaptı. Düzeltmesini derin yaptıktan sonra bakın şurada bir swing failure pattern yarattı kendisine. Bakın, çok minik bir swing failure pattern ile şuradaki hem FVG'ye doldurdu hem de burada likidasyon kurgusu yarattı. Ve akabinde change of character getirdi. Change of character'i getirdikten sonra fiyat şurada bir base bölge bıraktı. Flag limit alalım. Normalde flag limiti bu şekilde çiziyorlar. Ama ben hani öğrendiğimden beri ve kendi çabalarımla, yani tecrübelerimle dahil olmak üzere bu şekilde kullanmayı tercih ediyorum. Ama kullanım şekli şudur genelde flag limiti. Şimdi neyse, ben kendi şeklimde kullanayım. Flag limiti oluşturduktan sonra buraya bir temas bekledim. Ve fiyat iyicene düştü. Düştükten sonra bir likit alanı bıraktı. Tabii ben buradan işleme girmedim. Girsem şuradaki SFP'den dolayı yukarı yönlü bir işlem kurgulayabilirdim. Ancak trend short yönlü olduğu için, iç trend yani internal trend short olduğu için short işlemler bakmayı düşündüm. Change of character'i getirdikten sonra şurada bir temas hareketi geldi. Ancak temas hareketinden hemen önce bir change of getirdiği için şöyle düşünebilirsiniz olayı. Bakın, bir trend hareketi başladı ve düzeltmesini yaptı. Düzeltmesinden sonra yani buralara tekrar gelme ihtimalinin olabileceğini düşündüm. Dolayısıyla işlem kurgulamadım short yönlü.
Daha sonra fiyat tam da düşündüğüm gibi buradaki imbalansı doldurdu ve yukarı yönlü hareketine devam etti. Ve şurada bir zigzag hareketi oluşturmasıyla fiyatın buraya geldiği zaman ben çift zaman dilimi kontrol ettim. Hem 1 saatlik hem 15 dakikalık. 15 dakikalık zaman dilimine geldim. Şöyle gösterecek olursam bakın. Burada bir kırılım meydana getirdi fiyat. Kırılım meydana getirdiği yerde imbalans boşluğu yarattı. Ve şöyle düşündüm. Eğer fiyat buradan kırdıktan sonra aşağı yönlü hareketine devam ediyor. Ancak yukarıya doğru fitilliyor. Lakin bu fitillediği alanlar herhangi bir FVG alanını doldurmuyor. Bu da bana şöyle bir şey uyandırdı ve düşündürdü. Ya şimdi fiyat buradan satış baskısı yiyor. Tamam, güzel. Ancak emir boşluklarını doldurmuyor. Dolayısıyla bu emir boşluklarını bir fitil yardımıyla doldurabilir. Veyahut da hani şey yapar. Ne derler ona? Mumla gelir, doldurur, iner. Dolayısıyla ben buraya fiyatı bekledim. Herhalde şuralara kadar falan bekledim. Ne olup biteceğini. Ancak fiyat daha da düşmeye başlayınca dedim ki herhalde bu dönmeyecek. Akabinde bakın şuradaki FTR alanında, orayı çizmedim ama şimdi çizeyim. Şöyle. Bakın FTR alanından bir yukarı yönlü bir baskı gerçekleşti. Yani bir hareket gerçekleşti. Lakin fiyat buradan tepki aldıktan sonra bakın şu mumun sonunda ben buraya direkt limit emir attım. Normalde bu FVG'nin şöyle göstereyim. 0.5'ine emir atacaktım. Yani genelde yaptığım şey oydu zaten. Ama ben dedim ki hani burada çok şey yaptı. Belki SFP yapıp hani ucundan şöyle göstereyim. Ucundan likiditeyi alıp düşebilir şeklinde düşündüm. Ama fiyat biraz daha yukarıdan 0.5 bölgesinden tam algoritmik çalıştırdı. İki tane emir açtım ben burada. Limit emir koydum. <clears throat> Bir tanesinin stop bölgesini swing'in üstüne koydum. Yani daha doğrusu şuraya order bloğun üstüne koydum.
Bir tanesini de şuradaki FVG'nin bir tık üstüne koydum. Şuradaki inside mumun oraya koydum. İki tane aynı anda emrim vardı. Lakin fiyat buradan tepkisini aldı. Telefona bildirim geldi falan, neyse. Fiyat ilerlemeye başladı. Hemen SL'mi koyduktan sonra TP'mi yerleştirdim. İlk önce bunun için. Daha sonra zaten ben TradingView'de hani RR'ıma göre işlem kurguladığım için manuel olarak TP'lerimi ileriye ile geriye şey yapıyordum. Neyse, TP'mi yerleştirdim bu işlem için ama bu işlem için yerleştirmedim. Çünkü bu biraz kumarlamaya kaçan bir işlem. Ama bu bilinçli bir işlem. Yani TP'si, SL'si falan. Neyse. Fiyat düşmeye devam etti. Etti. Sonra şurada bir akümülasyon evresine girdi. Ve burada bir likidasyon kurgusu oluşturdu. Sebebi şuradaki imbalance alanını doldurmak istemesiydi. Daha sonra fiyat geldi. Burada fiyat kendisini TP'ledi. Yani fitille beraber TP'ledi. Buradan ben 5'e aldığım zaman pardon, 5'e aldığım için buradaki save'imi, stopumu direkt break even'a çektim. Yani başa baş fiyatını. Daha sonra fiyat şu hareketi yarattı kendisine. Bakın. Şu alanın kırılmasıyla beraber, bakın şöyle göstereyim. Şu bölgenin kırılmasıyla beraber ben stopumu direkt olarak şuraya çektim. Yani şu hizaya çektim. Şu hizaya çektim. Dolayısıyla benim için buradan 5'er almıştım ya. Şurası için de şöyle göstereyim. 9 R'lık bir işlem garanti hale geldi. Ancak fiyat beni üzmedi. Öyle diyeyim. Yukarı bayağı iğneledi. Daha sonra düşmeye devam etti. Bakın. Daha sonra bakın. Bugün zaten saat 10'daydı yanlış hatırlamıyorsam. GBP'nin bir şeyi vardı. Haberi vardı. GBP ile ters korelasyon gibi bir şey yaptı bu. GBP düşerken bu yükselmeye başladı aslında. Neyse, sonuç olarak saatten çift zaman dilim bakıyorum dedim ya az önce. Şuradaki bobinimsi yapıdan Niye buradan döndüğünü de söyleyeceğim. Bobinimsi yapıdan tepkisini alarak benim asıl olan hedefime doğru yoluna devam ediyor. Şöyle bir şey var. Burada bu hareketi yapmasının sebebi burada bulunan, yani sizin de göreceğiniz üzere oluşan fair value gap hareketini, yani kurgusunu tamamlamaktı. Şurada kurguyu tam yapamadı. Yeterli gücü bulamadığı için yapamadı. Ancak 15 dakikalık zaman dilimine indiğimizde bakın şöyle bir hareket var. Bakın. Alanı doldurdu. <clears throat> Fair value gap'i doldurdu. Yukarıda üst zaman dilimindeki bobinli yapıda bakın şurada bir SFP oluşturdu. Şimdi alt zaman dilime inersek daha net göreceğiz. Dakikalıkta <clears throat> umarım gösterebilirim. Şöyle yaparsak. Hı. Bak görüyor musunuz? Dakikalıkta SFP yaptı, aşağıya vurdu kendisi. Dolayısıyla 15 dakikada da kurgusunu yaptığını, dakikalıkta kurguyu yaptığını fark ettiğim için fiyatı tutmaya <clears throat> devam ettim. Benim stop yerim hala burada. Ne zamanki fiyat kendisini şuranın altına atarsa, yani şöyle göstereyim. Şu bölgenin altına atarsa stopumu baya baya düşüreceğim. Yukarıdaki stop oranımı düşüreceğim. Dolayısıyla ona göre işlem kurgulamaya devam edeceğim. Evet, yani sonuç olarak işlemi tutmaya devam edeceğim. Eğer bu da gelirse, yani gelmese bile en kötü şu anda buradan 5.5, hani şurada da şöyle dersek 9'du sanırım. Yani 9, aynen 9'du. 14.5 R'lık bir pozisyon kurgulamış oldum sadece paritede. Ama gelirse tabii, yani şu anda bile hani kapatmış olsam 19-20 R civarı. Ama tabii ki hedeflerime sadık kaldığım için böyle bekleyeceğim. Umarım gelirse hani şöyle bir 21, 22, 27 R'lık güzel bir pozisyon taşımış olacağım. Bu da böyle bir kurgulamaydı. Yani beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.